Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, makrome bileklik yapacağız. E, isterseniz uzatmadan başlayayım. Bunun için gerekli malzemeler makrome ipliği. Siz başka bir ipten de yapabilirsiniz ama makrome ipi yapılırsa daha iyi olabilir. Şu an ben kırmızı bileklik yapacağım için böyle ölçüler almıştım. Ben önceden de burada yapıyordum. Şöyle arkadaşlar, altına koymak için bir de üstüne örmek için bir ip lazım. Ben zaten yaptığım için sizlere yaptığımdan göstermeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi burada yaptım. Şimdi bu sırayla gidiyor. Ee, başta ne başladıysanız o. Mesela ben başta e, bu taraftan başladıysam onun sırası bu. Bir bu, bir bu, bir bu gidiyor. Şu an ben bu tarafın sırasındayım. O yüzden bunu bu tarafa tutup bunu böyle getirip bunu altından şuradaki tuttuğum ipiye altından geçirip onun da o birinin altından da geçirip çekiyorum. Bakın. Biraz sıkı yaparsanız hem ipiniz çabuk azalmaz hem de daha güzel sıkı bir şekilde durur. Bunu e, yapmaya devam ediyorsunuz kolunuzun ölçüsünde e, ya da siz birisine hediye yapmak istiyorsanız. Kolumun ölçüsüne kadar gidiyorum ben arkadaşlar. Göstereyim. Ve arkadaşlar benim önceden de yaptığım bileklikler var. Bu boncuklu bileklik. Şöyle göstereyim. Gördünüz. Arkadaşlar bu videoya yirmi tane like gelirse sizlere başka böyle şeyler de paylaşacağım. Gösterdiğim gibi. Başka dıyılar da paylaşacağım. Bu sizin istediğiniz yorumlara yazdığınız dıyıları da yapacağım ben. Siz ne dersiniz? Ben o dıyılardan yapacağım arkadaşlar. Ama bu videoya yirmi like gelirse yapacağım bütün istediğiniz dıyılardan. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, ah, arkadaşlar kameram birden bir sallandı. Niye olduğunu bilmiyorum ama sallandı niye? Herhalde. Şey. Evet arkadaşlar ben devam edeyim. Böyle. Arkadaşlar kolunuzun ölçüsüne kadar yapın. Yaptıktan sonra da arkadaşlar. Arkadaşlar yaptıktan sonra e, bu işi büyüklerinize bırakın. E, çünkü şuralarını yakmaları gerekiyor. Şöyle göstereyim. Ben yaktım. Bakın şu uçları gösteriyorum. Şurada arkadaşlar uçu var bunun ucu. Ucu var. Şu görüyorsunuz yanık. Ben orayı bilerek yaktım. Çünkü durmuyor. Ee, sonra şeffaf ojeyle de yakmak istemezseniz şeffaf ojeler var ya, onlarla iki ucunu tutturup sürebilirsiniz.
Bakın ben şöyle göstereyim. Mesela ben bunu yaptım. Daha yapmak istemiyorum. Sonra şurayı kolunuzun ölçüsüne kadar kesiyorsunuz. Sonra şu iki taraflar var ya, bak burası kolunuzun, burası kola bağlama kısmı. Buralardan kesiyorsun. Sonra buraya oje sürebilirsiniz. Ya da başka e, yakabilirsiniz. Ya da birbirine bağlayabilirsiniz. Yani sizin için hangisi daha pratik gelirse onu yapın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı arkadaşlar lütfen unutmayın.